Herkese merhabalar. Regülasyon T V Öğlen Pratiğine hoş geldin. Çalışma için yine ihtiyacın olacak tek şey rahat yerleşebileceğin bir koltuk ya da sandalye. Kendini böyle bir alana taşıman için sana kısa bir zaman tanıyor olacağım. Senin için rahat bir oturuşa doğru geldiysen ayak tabanlarını usulca yere yerleştir. Dilersen bugün arkana tamamen yaslan, dilersen yine omurgayı hafif arkana yaslancıya, yaslanacağın yerden birazcık önde tutarak bir oturuşa doğru gel. Ve bulunduğun odanın içerisinde şöyle yavaşça bir bakışları dolandırmaya başla. Her şeyin yerli yerinde duruşunu fark et. Burada başın hareketleriyle birlikte bakışın hareketlerini de olabildiğince yumuşatmayı dene. Belki bir göz ucuyla bak, bakışlar odanın içerisinde dolanırken nefes nasıl akıyor? Dikkatin bir yerde daha uzun kalmaya dair bir isteği, arzusu varsa neden olmasın, müsaade edebileceğini hatırlat kendine. Dikkat bir yerde daha uzun kalmayı tercih ettiyse bir bak bakalım sence neden orada durmayı tercih etti? Belki dokusundan, belki renginden. İçeriden bir tanımla kendine. Şimdi dikkati usulca bedenin içerisine doğru. Şöyle bir tepeden tırnağa göz at bedenine. Bir bak bakalım günün bu saatinde nasıl bir bedenle buradasın? Bedeninde daha çok rahatsızlık mı eşlik ediyor sana yoksa çok daha rahat hissettiğin bir yerde misin? Dikkat bedenin içerisine doğru geldiğinde yeniden bir göz at. Nefesin şu an nasıl? Kalp atışları şu an senin için duyulabilir, görülebilir bir yerde mi? Yoksa çok daha sessiz bir yerden, içeriden, kendiliğinden işliyor mu?
Yine bedene şöyle bir göz at. Vücut ısısı sence şu an nasıl? Bedenin bir kısmında daha sıcak ya da daha soğuk hissettiğin yerler var mı? Yoksa bedenin tamamı çok daha rahat hissettiği bir yerde mi konumlanmış şu an? Isı senin için şu an çok daha dengeli bir yerde mi? Bedendeki bu bilgileri kaydettikten sonra şimdi yeniden bedeni tepeden tırnağa bir tara ve şu an bedenindeki en rahat yeri bulmayı dene. Bedendeki en rahat parçayı ararken burası belki iğne ucu kadar dar bir alanda olabilir. Elin, kolun gibi daha büyük bir uzuv da olabilir. Acele etmene gerek yok. Yeterli vaktin var. Bedendeki en rahat yeri bulduğunda dikkati usulca oraya doğru getir. Bedendeki en rahat parçayı bulduysan bir içeriden kendine tanımla. Şu an orada nasıl bir duyum var ki bedendeki en rahat parça olarak tanımlıyorsun orayı? Mesela buradaki duyumları birine anlatmak isteseydin hangi kelimeler dökülürdü ağzından? Neye benzetirdin? Peki dikkat rahat parçadayken nefes şu an nasıl? Belki biraz daha derinleşti. Belki arada bir derin nefes alma ihtiyacı geliyor. Belki hafif bir esneme. Lütfen müsaade ediyor ol. Peki bu rahat parçanın bir oturuşu olsaydı, yani bu rahat parçadaki duyumlar dışarıdan görünecek kadar bedeninde ifade bulsaydı, oturuşun neye benzerdi? Burada oturuşunu dilediğin gibi değiştirebilirsin. Belki bedenini bir tarafa doğru yönelt, arkana yaslanmadıysan belki arkana yaslan. Ellerin, kolların nerede durmak isterdi? Belki mimiklerin dışarıdan nasıl görünürdü? Bir onu fark etmeye çalış.
Belki kaşların farkında olmadan çok gergin bir yerde. Bu rahat parçayı içerseydi nasıl görünürdü? Rahat parçadaki duyumlar artık senin için her anlamda daha görünür bir yerdeyse, bedeni şimdi yeniden bir tarıyor olacağız. Bu kez bedende lütfen en rahatsız yere doğru gitme ama şu an bu rahat parçaya göre daha az rahat hissettiren, belki rahatsız hissettiren bir parçayı bulmak için bedeni şöyle yeniden bir tara. En rahatsız parçaya gitmemen gerektiğini burada bir kez daha hatırlatayım sana. Bedende bir rahatsız parça bulduğunda dikkati şimdi usulca oraya doğru getir. Sadece dikkatin beden içerisinde gezinmesiyle birlikte bir bak bakalım bedende ne değişti? Belki bedendeki ısında bir farklılık var. Belki nefes alışverişlerin değişti. Fark etmeye çalış. Peki farkında olmadan sence şu an oturuşunda bir değişiklik yapmış olabilir misin? Onu fark et. Belki bir mimiklere bak. Yine farkında olmadan orada da bir şeyler değişmiştir belki. Ve şimdi buradaki rahatsız parçada nasıl duyumlar var ki sen burayı rahatsızlık diye tanımlıyorsun? Yine bir buradaki duyumları kendine tanıt. Birine anlatsaydın nasıl anlatırdın, neye benzetirdin? Duyum senin için daha görünür olmaya başladıkça bak bakalım bedende başka bir değişiklik de görüyor musun? Belki farkında olmadan kasılan bir yer var. Belki çok küçük bir hareket isteği arzusu oluştu. Müsaade edebileceğini hatırlat kendine. Buradaki duyumlar sana fazla geldiği an direkt rahat parçada dönebilirsin. Ama burada kalmak için birazcık daha kapasiten varsa burada birazcık daha duruyor olacağız. Peki bu rahatsız parçadaki duyumların bir oturuşu olsaydı sence dışarıdan nasıl görünürdü? Bedenin bu duyumlara cevap veriyor olsaydı oturuşu nasıl değiştirmek isterdi? Yine bir müsaade et.
Rahatsızlık duyumunu geçirmek için değil de bu rahatsızlık duyumunun nasıl durmak istediğini araştırıyor ol. Yine belki burada bir mimikleri fark et. Sence nasıl görünürdü dışarıdan bu bedendeki rahatsızlık duyumu? Ellerin, kolların şu an nerede duruyor? Rahat parçaya göre bir değişiklik yaptın mı? Belki bir onun farkına var. Göz ucuyla bir nefesi fark et. Bu duyumun içerisindeyken belki bir an, bir hatıra geldi aklına. Detaylandırmadan sadece bu anın geldiğini fark etmeye çalış. Ve kendini hazır hissettiğinde yeniden dikkati rahat parçaya doğru getir. Bir önce bak, rahat parçan hala orada mı? Şu an o parça senin için çok görünür bir yerde değilse bedeni yeniden bir tara. Yine sana rahat hissettiren bir parça bulduğunda dikkati usulca oraya doğru getir. Rahat parçan hala aynı yerdeyse bile bir bak bakalım duyumları değişmiş mi? Bu parçayı ilk bulduğunda nasıl duyumlar vardı? Şu an nasıl duyumlar var? Rahat parçaya geldiğin an bedendeki değişmeye başlayan şeyleri fark et. Belki yine bir nefes gözünün önüne doğru gelsin. Belki bir kalp atışlarına göz at. Rahat parçadayken vücudundaki ısı dağılımı nasıl? Dengeli hissettiğin bir yerde misin? Ve yine müsaade et, belki çoktan kendiliğinden gerçekleşti bile ama bu rahat parçanın bir oturuşu olsun yine senin için. Sadece bedendeki duyumları fark ederek içeride bir şeylerin değişebiliyor olması sana nasıl hissettirdi?
Dikkatini rahat parçadayken bedeninin yapmak istediği herhangi bir şey var mı? Bir bak ve müsaade edebileceğini hatırlat kendine. Göz ucuyla daha yeni bulduğun rahatsız parçaya yeniden şöyle bir bak. Hala orada mı? Bir onun varlığını fark et. Hala oradaysa bile şiddetinde bir değişiklik olmuş olabilir mi? Onun farkına var. Dikkatin ama yoğun bir kısmı hala rahat parçada. Rahatsız parçadaki değişikliği de kaydettikten sonra dikkat rahat parçadayken kendini hazır hissettiğinde dilersen yavaşça gözleri yeniden bir arala. Bulunduğun odanın içerisinde bakışları yavaşça bir gezdir. Her şeyin hala bir yerli yerinde durduğunu fark et. Sen odanın neresinde konumlanmıştın? Sağında, solunda ne vardı? Peki şu an bulunduğun odanın kendine ait bir kokusu var mı? Belki şöyle bir tur dili ağzının içerisinde dolandır. Ağzının içindeki tadı yeniden bir fark et. Kendini hazır hissettiğinde çalışmayı yavaşça sonlandırabilirsin. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere.